Herkese selamlar. Pembe ve Meri karşı karşıya gelecekler mi? Önümüzdeki bölümlerde Pembe ve Meri cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de arkadaşlar Apo ve Meri aşkı biraz geri planda kalsa da önümüzdeki haftaki bölümlerde biraz sular durulduktan sonra Apo ve Meri aşkı da ön plana alınacak diye düşünüyorum. Sizler peki arkadaşlar Apo ve Meri aşkı başlasın ister misiniz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Tabii ki de arkadaşlar Apo Meri'ye kendini kaptırdı. Meri'yi görmeden yapamıyor biliyorsunuz. Evet, bakalım önümüzdeki bölümlerde Meri ve Apo cephesinde neler yaşanacak. Dediğim gibi tıpkı Alev'e ev tuttuğu gibi Meri'ye de ev tutabilir. Önümüzdeki bölümlerde Meri ve Apo cephesinde sürpriz bir aşk başlayabilir. Şimdiden belirtmek istiyorum. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Önümüzdeki bölümlerde Pembe, Meri ve Apo cephesinde yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitleyecektir. Sizler de Kızılcık Şerbeti dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın.